Kayıtta mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer e, nasıl hileli indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar en ilk Chrome'a giriyoruz. Chrome. Benimki Samsung. Chrome'a giriyoruz. Evet. Ben indirdiğim için şimdi buraya Car Parking Multi A P K yazıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar hangi oyunların oynanmasını, hangi oyunların şey yapmasını istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Buradan evet şuradan şu yedek, yedeklik değil, evet. Benimki tablet olduğu için birazcık şey. Ben tablet değil. Evet, cihazınız uygun demesi gerekiyor. Uygun olmazsa inmiyor arkadaşlar. Samsung Galaxy Tab A sekiz sıfır sekiz nokta sıfır. Burada numara istiyor ama burada çarpıya basacaksınız. Neden? Çünkü evet şuraya geliyorsunuz. Şu, şu şunu işaretledik de işaretlediniz mi? İşaretlediniz mi? Şu maviye basıyorsunuz. Ben indirdiğim için basmıyorum. Ve buradan da işte indiriliyor. Hatta göstereyim size isterseniz. Bakın şimdi. Bak. Ne istiyor musunuz? Ben iptal edeceğim ama siz yükleyin diye. Evet, evet indikten sonra arkadaşlar bak bakın yüklü bende. İndikten sonra indikten sonra dosyalarıma, yani bazıları da işte indirilenler. Evet, şunu şey yaptığımız için şunu sileceğiz. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. My Car Parking Young Club. Şuraya bastığınızda iniyor. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Instagram'ı alt sağ alt köşeye bırakacağım. beş like gelirse bu videonun e, başka e, bir de yorum beş like gelirse bu videodan bir tane daha çekeceğim. Devamı gelecek arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada bildirimleri açın. Yorumlarda hangi hangi oyunları oynayayım diye yazın. Daha yeniyiz çünkü burada. Bay bay. Görüşmek üzere.